Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni kanaldan herkese selamlar. Arkadaşlar eski bir oyun, yeni bir kanal, yeni bir macera kankalarım. Arkadaşlar şöyle yeni kanalımızda ilk Farming Simulator 25 videomuzu inşallah atacağız arkadaşlar. Bir tane şöyle güzel bir çiftliğimiz var. Dededen kalma. Dededen kalma çiftliğimizde inşallah çok çok güzel yerlere geleceğiz. Bayağı bir motor, traktör vesaire makine var. Bunları bir şekilde satarız. Çiftliğimizi biraz daha geliştiririz kankalarım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Kanal henüz daha yeni kuruldu. Desteklerinize ihtiyacım olacak. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi kankalarım şöyle bizim tarlamız var şurada bir yerde. Aha burada valla. Yeri işaretleyelim abi. Oraya gideceğiz kankalar. Oo, ne taraftaymış lan, bu taraftaymış. 1 kilometre uzaktaymış. Evet arkadaşlar, klas şöyle klas bir tane makinemiz var. Harbi klas yani. Bu tarlamıza bir gidelim. Yulaf mı vardı orada, bir şey vardı. Onu biçeceğiz arkadaşlar. Hemen ben şunu 2 dakika tarlaya götüreyim. Oo, niye böyle kastı? Oyunu uzun zamandır oynamıyorduk arkadaşlar. Oyunu kaldırmıştık. Tekrardan yükledik. Muhtemelen ondan bu tarz şeyler oluyor. Oynadıkça açılacaktır. Makine tanıyamadı da ne yaptığını anlayamadı. Evet arkadaşlar şöyle ufaktan ben bir tarlaya doğru bir yola çıkayım. Ulan yanlış yola girdik ama neyse. Halledeceğiz kankalar, halledeceğiz şimdi. Evet sevgili arkadaşlar, her iki aracı da getirdim. Bir traktörü getirdim, bir de biçer döveri getirdim. Şimdi geçelim biçer döverimize. Şurayı bir ufaktan başlayalım. Ya Allah bismillah deyip şöyle makineyi önce bir açalım güzel güzel. Hemen bunu indirelim. Yavaştan hadi oğlum açıl. Tamam ya hak diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir de şey desteği alalım. Direksiyon desteği alalım. Şöyle yoldan yoldan. Haydi bakalım. Evet kankalar. Lan bu niye şey duruyor? Topla bakayım bunları. Evet, balya yapacağız arkadaşlar. Balyaya ihtiyacımız var. Şöyle güzel güzel bir hasatımızı yapalım arkadaşlar. Buğday hasatıymış. Yulaf zannettiydim ben bunu. Hiç bakmadıydım da. Demek ki buğdaymış arkadaşlar. Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. No sıkıntı, no problem o.
Arkadaşlar fazla konuşmayacağım, hastayım. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle ufaktan ilk videomuz canlı ve güzel bir şekilde gelmesini isterdim ama maalesef herhalde gribal enfeksiyona yakalandık. Biraz rahatsızım. Şöyle güzel güzel bir şuranın hasatını yapalım. Kankalar, PS25 ile ilgili sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz veya benim bilmemi istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz ben size, siz bana güzel bir şekilde yardımcı olalım. Yani bu oyunda yeni değilim. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir oynadım. Siz gibi herhalde 4-5 saat kadar oynamışım muhtemelen. O derece oynadık yani. Eski kanaldayken falan bayağı bir şeyim vardı. Eski kanal arkadaşlar kapattım. Kapatmak zorunda kaldık daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yeni kanaldayız. Sıfırdan, her şeye sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna falan sıfırdan başlıyoruz. Oynamamı istediğiniz oyunlar olursa mutlaka belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Oynamaya çalışırız arkadaşlar. Elimizde imkan varsa eğer. Evet. Haydi bakalım aslan parçası kaptı. Bu ne ya? 8 ton mu alıyormuş bu? Çok az alıyormuş. Ulan klas, ulan klas. Ne olurdu yani bir 15 ton falan alsaydı. Neyse 8 ton 8 ton arkadaşlar. Sıkıntı yapmayacağız. Zaten verimliliği bu tarlanın bayağı bir düşük. Kaldır abi. Şöyle aç abi. Aç abi, hemen dolduralım. <coughs> Hop hop, burayı vuruyorduk be abi. Hop geri gel. Kaçırdık. Evet arkadaşlar, bismillah dedik. İlk hasatımızı 8 ton olarak aldık. İlk hasatımız demeyeyim, ilk tankımızı. Bakalım kaç ton çıkacak. Onu da merak ediyorum. Aa, makine efsane değil mi ya? Harbi var ya. Hop hop lan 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 lan. Şuradan gireceğiz abi, gireceğiz gireceğiz. Yapıştır dayıcım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, tablanın 3'te 2'sini ne yapayım bakayım. 3'te 1.5'unu hemen hemen hallettik sayılır. Herhalde buradan bir 30 ton hasat alırız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir 8 ton aldık. Herhalde 2 8 daha alsak 24 yapar. Bir 8 daha alırsak 32 yapar arkadaşlar. Güzel. 30 ton falan alırız muhtemelen.
Güzel saman döküyor. Güzel saman döküyor. Buradan iyi balya da çıkar. Evet arkadaşlar, ikinci 8 tonumuzu doldurduk. Şöyle gidelim römorkumuzu güzel güzel boşaltalım arkadaşlar. Kankalar modlu bir harita. Modlu haritada biliyorsunuz hatalar çok olur. O yüzden gördüğünüz bazı hatalar olursa mazur görün. Modlu harita çünkü. Modlu haritada mutlaka bug iç sorunları olacaktır. Onları da zamanla inşallah aşarız kankalarım. Şu anda 16 ton oluyor. Bu herhalde 50 ton falan oluyor ya. Römork bakıyoruz 16 tonda %40 yaptı. 32 40 tona yakın bir şey alıyor arkadaşlar. 38 ton falan. Arkadaşlar görmek istediğiniz, yapmamı istediğiniz, ekmemi istediğiniz ürünler olursa bilgi geçerseniz hep beraber güzel güzel eğlene eğlene yapmaya çalışırız arkadaşlar. Arada yayınlarımız olacak. Tabii ki de onlar ilerleyen günlerde. Henüz dediğim gibi kanal çok küçük. Yayın açmam için bazı sebeplerimin olması gerekiyor. Şimdi yayın açtığım zaman 0 kişi 1 kişi izlediğim zaman hiçbir anlamı kalmıyor. Tabii ki de bir kişi bir kişi bizim için sıkıntı yok. Tek başımıza da açık oynarız. O da no problem de. Ama bazı şeylerin de karşılığı olması gerekiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle yavaş yavaş devam edelim. Şu buğday hasatını bir yapalım kankalarım. Evet sevgili kankalar.
20 tonu geçtik. Güzel. Yani verimlilik biraz düşük. Bu tarlaya göre çok çok düşük hem de. Normalde bu tarladan nereden baksanız bir 40 ton falan çıkması gerekiyor. Gübresi mübresi atılmamış muhtemelen. O yüzden böyle düşük bir hasat yapmış olduk. Sıkıntı yok. Hepsini düzelteceğiz inşallah. Şu anda 8 tona doğru yavaş yavaş gidiyoruz zaten. Normalde bunun verimliliği %80 falan olması lazım ama maalesef %20, %30'larda kalmış. Hatta %30'ları bile görmemiş diyebilirim yani. Evet arkadaşlar, 24 ton doldu. Şöyle dön dayıcım buradan. Dön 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 dön. Daha balya yapacağız. İyi iyi, güzel güzel güzel. Oh oh. Evet kankalar, hasat olayı burada son buldu. Hasat olayını bitirdik. Şimdi kankalarım bir balya yapacağız. Ondan sonra balyaları toplayacağız. Videoyu sonlandıracağız. Şurada ufak bir parça kalmış. Kalmasın abi. Evet şöyle yaptık mı abicim? Şöyle yaptık. Şunu da kaldırdık. Boruyu da açtık. Tamamdır. Arkadaşlar 24 ton vardı. 26 ton diyelim biz buna. Yani 200 kilonun hesabını yapmayalım. 26 ton bir hasat yapmış olduk. Bereket versin. Köydeki ilk hasatımız 26 ton olarak tarihe geçti arkadaşlar. Şunu gönderelim. Bu arada kanaldaki ilk video arkadaşlar 26 tonluk bir hasatlı oluyor. Bereket versin. Arkadaşlar ben şimdi şu makineyi bir götüreyim. Ondan sonra traktöre geçeyim. Traktörde götüreyim. Traktördeyken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 26 tonluk bir hasat oldu. Köyde traktörümüz John Deere.
Şimdi kankalarım gideceğiz, balya makinemizi takacağız, geleceğiz. Balyamızı yaptıktan sonra balyaları toplayacağız. İnşallah bakalım kaç tane balya çıkacak, onu da bir hesaplarız. Büyük bir balya makinesi kiralayalım. Büyük balya yapalım arkadaşlar. Balyalarla uğraşmayalım. Küçük balya çok yer kaplıyor. Hayvanlarımıza yem yaparız. Yem kararız. Yalnız bu traktör niye bu kadar zorlanıyor lan? Oğlum 626 ton lan. Yani kopartman lazım bunu. Arkadaşlar elimde iki tane Challenger var. Onların ikisini satacağım. Bir tanesiyle Massey 240 alacağız inşallah. Massey bizim işimizi bayağı görür. Dayıcım yol atlama. Yol atlama ezilirsin valla. Evet kankalar döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hemen balya işine giriyoruz. Balyaları yapıyoruz. Arkadaşlar balyayı koyacak yerimiz de yok. Mecbur traktörleri satacağız. Balya koyacak yer yapacağız kendimize. Ne yapalım? Balyalama yapacağız. Balyaları ne yapacağız yani? Elimizde mi kalsın? Yok. O yüzden hemen ben balya makinesi falan kiralayayım kankalar. Ulan bu kadar büyük haritada hiçbir şeyim yok ya. Vay bana yazıklar olsun. Evet sevgili arkadaşlar. Böyle makine aldık da ulan makine nasıl çekecek lan bu? Traktör çok zorlanır, bunu çekemez ki. Kocaman makine baksana, traktörden büyük anasını satayım. Ya bu yollarda belediye evi yaptıramamış. Neyse bu işe bir el atacağız arkadaşlar, artık yolları molları biz kendimiz yapmaya çalışacağız. Şöyle güzel güzel bir tarlaya gidelim. Çık şu yoldan ya. Tangur tungur gidiyor. Burası daha düz ya. Evet arkadaşlar tarlaya geldik. Şöyle açsın bakalım makineyi be. Aç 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 aç. Evet bekleme yapma kardeşim benim. Açtın mı canlı yayın? Tamamdır. Hadi lan. Ya hak. Evet arkadaşlar. Balyalama işlemi de başladı.
Makine çekemiyor lan bunu. Oraya aldık mı? Tamam. Gel geri gel geri gel geri gel geri. Buradan devam et. Devam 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 devam. Arkadaşlar John Deere'nin gücü adına diyeceğim de. Gitmiyor. Yürü be aslan parçası, yaparsın sen bu sporu.
Evet kankalar, son iki tur gideceğiz, geleceğiz ve balyalama işini bitireceğiz inşallah arkadaşlar. Güzel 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 güzel. İyi balya çıktı arkadaşlar. Bir de traktörüm azıcık güçlü olsa mükemmel olacak arkadaşlar. 7 6 R değil de bir 7 R olsaymış demek ki biraz daha iyi olacakmış. 8 olsa mükemmel olacakmış arkadaşlar. Traktörü de değiştiririz gerekirse. Yeni traktör alırız. Çok güçsüz arkadaşlar. Baksana çekemiyor ya. Evet kankalar, şimdi geleceğiz. Buranın güzel bir balyasını toplayacağız. Ondan sonra ya hak diyeceğiz inşallah. Böyle boşalt abi, boşalt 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 boşalt. Katla abi makineyi, katla katla katla. Evet kankalar, balya işi bitti. Hemen gidiyoruz. Remorkumuzu takıp geliyoruz. Bu arada bu da katlaya katlaya yola koyulduk arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere Massey 240 ile şimdi balyaları toplayacağız. Ulan remork traktöre büyük geldi anasını satayım. Kornası da güzel. Lan canavar gibi traktörlerin yanında var ya, mini minnacık yavru gibi kaldı ha.
Balyaları çekebilecek mi ki ya? Yükledik ama yükleyeceğiz ama. Hele tarlaya gidelim de bakacağız arkadaşlar. Çeker ya, niye çekemezsin? 240'lık ya, canavar bu ya. Evet arkadaşlar, tarlaya geldik. Şimdi balyaları yavaş yavaş toplayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bana inşallah rezil etmez, kalmaz burada. Abi romork da çok büyük ama buna ya. Buna. Oğlum toplayacağız lan. Heh. Otomatik yüklemeyi niye açmadık ki biz ya? Yandan geçerken toplaya toplaya gidecektik işte. Evet kankalar, şu anda kaç tane balya oldu lan bu da? 2, 4, 5 tane balya olmuş arkadaşlar şu anda da nokta. Güzel güzel. Kaç ton diyor? 41.250 litre mi? Yok canım, daha neler ya. Kara balya sayısı 4 diyor. Nasıl 4 lan? 2 orada var, 2 orada var, bir burada var. 5 tane. Bazen matematik hata yapabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7 tane balya var. Bakayım doğru mu? Evet, 7 tane. Nerede toplayak? Gidelim. Evet kankalar, bir videonun burada sonuna geliyoruz. İlk videomuz arkadaşlar, idare edin. Düzelecek inşallah ilerleyen günlerde daha büyük. Oğlum burada daha fazla balya var lan. 6 tane gösteriyor ama 7-8 tane balya var belki daha. Neyse, sıkıntı yok ya. Kadarcık da bir şey olmaz. Kankalarım valla biraz hastayım, halsizim. Şimdilik idare edin. Şöyle güzel bir Massey Ferguson 240 görüntüsüyle olayı bitirelim. Kankalar, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz kankalar.